Merhaba arkadaşlar, Müge Anlı programında yine nefesler tutuldu. Fatma Zehir kaybında ortaya çıkan detay herkesi şoke etti. Fatma'nın evinin yanındaki kuyuda ne bulundu? Fatma Bekar apar topar neden tutuklandı? Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Dursun Zehir eşinin Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi görmesiyle Rize'nin Pazar ilçesinde kızının evinde kalmaya geldi. Pazar ilçesinde oturan kızının evinden 6 Ekim 2021 o dönemde hastanede tedavi gören eşini ziyaret için ayrılan 71 yaşındaki Dursun Zehir'den bir daha haber alınamadı. Dursun Zehir'i bulabilmek için Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katılan Fatma Bekar, babamı aramadığımız bir yer kalmadı. Hem emniyet hem de Müge Anlı destekleriyle aranan Dursun Zehir için bugün bir gelişme daha yaşandı. Bugün yayına bağlanan gizli tanık Kerim için şunları söyledi. Dedesi kaybolduktan sonra çok kez dedesinin evine gizli gizli girdiğini anlattı. Gizli tanığı yalanlayan Kerim köşeye sıkışınca dedesinin evine gittiğini itiraf etti. Dedesinin evinden gizli gizli para alan. Çok borcum vardı, başka çarem olmadığı için yaptım dedi. Fatma Bekar'ın komşusu şu iddiada bulundu. Evlerinin yanındaki kuyuda Dursun Bey'in cesedi olabilir, dedi. Çünkü Fatma Bekar o kuyuya inmek için merdiven almış, komşuları ile sürekli kavga ederek geçinen. Fatma Bekar apar topar tutuklandı. Sizleri yorum kısmına bekliyoruz. Dursun Zehir'in cesedi o kuyuda mı? Fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.